Batı yönünde Türkçesi çok saçma. İngilizcesini hatırlamıyorum. Ben bunu video çekmiştim. Kayıt almıştım. Silindi arkadaşlar. Ben o kayıttan sonra bayağı bir çalıştım. Şimdi madendeyiz. En güzel para madenden geldiği için. Madende maden kazacağız. Ben büyük dinamiti takmadım bilerek ve almadım. Çok pahalı arkadaşlar. Aa, o dinamit buradan aşağı düşmüş. Bugün gezeceğiz. Gezeceğiz arkadaşlar. Biraz hayvan avlamaya çalışacağım. Ayıyı ve bir tane hayvan vardı. Boğa mı ne? Boğaya benziyordu. Onu avlamaya çalışacağım. Atımız gelsin bakalım. Tüfeğimizi alalım elimize. Buradan neden koşmadan çıkıyorum? Çünkü koşmadan çıkamıyorum. Hep düşüyorum. Ay, düşüyordum da az önce. Şimdi bakalım biraz hayvan arayalım. Burada at satıyorlar. Bir tane beyazlı bir geyik var. O bize saldırıyor. Normal geyikler saldırmıyor arkadaşlar. Az önce oynuyordum. Video başlamadan önce. Aha bakın bakın bakın. Boğa dediğim bu. Ya oyunum kasıyor. Aha vurduk. Normalde bana saldırması gerekiyordu ama aşağı inmeye korkuyorum. Fena hasar vuruyor. İki vuruşta ölmüyor. Gördüm onu orada. Bayağı da bir uzaktan da görebiliyor. Aa, kötü nişancı. Vurduk. Uzaktan avlamamız gerekiyor.
Kaç. Buraya geliyor. Nereye kaçacağız? Beni takip etmiyor değil mi? Aman. İyi, güzel. Yenile şu mermiyi. Aha! Öldürdüm. İşte bu! Öldü değil mi? Evet. Piston, bizonmuş bu. 3 yıldız şey. 3 yıldız bir şey deli mi ne? Ama 3 yıldız. Ay geyik. Geyik mi o? Geyik sanırım. Tilki. Oğlum. Bana saldırmıyordur umarım o. İyi güzel. Neyse mermimizi boş harcamayalım, gezelim. Aa, hemen yanımızda Kutsal Arthur var, hemen şurası. Uğrayalım bakalım bir Kutsal Arthur'a. Merhabalar. <laughs> Kaç. Uğradım, kaçıyorum. Uğrayacağım dedim, uğradım. Düğün yapıyorlar. 2 saattir sesi geliyor. Hi. Al işte. Köpekler. Kurtlar. Ne kaçıyorsun oğlum? Aman atı düşürmesinler ha. Sıkıştırma lan oraya cidden. Cidden sıkıştırma. Gel gel. Şak diye bir koyacağım. Bir koyarsam öleceğim de. Koyamıyorum ya.
Beraberce sıkıştık. Kötü nişancı. Çok harika nişancı olduğumu söylemiş miydim size? Aman atıp baymadı. Nereye gitti lan? Üstüne nasıl çıktın lan? Bizondan kaçılmıyordu arkadaşlar. Yani bu kurt tamam kaçarız da bizondan hiç kaçılmıyor ya. Arkamızda değil değil mi? İyi tamam. Küçük küçük hareket. Küçük küçük şeyler yapıyorlar. Bakayım şuraya bu oraya bayayım. Bunlar burada dur şunları satayım bari. 4 dolar mı? Neyse. Kanka. Atımız nerede? Oyun şu an. Ayı var ya, ayıyı kesmek çok zor. O ne? Beyaz geyik mi? Yo, normal geyik. Geyik mi lan bir de bu? Köpekler yine burada. Aha. Kurta dönüştü geyik. Bir kere vursam ölecek. Ah! Atı mahvetti. Nereye geliyorsun lan? Gel lan. Gel lan. Gel. İşte can iksirinde gel lan. Kestim. Hem de bıçakla.
Güzeldi arkadaşlar. Hep kutsal artırın yanında neden dolaşıyorsun? Hiç uğraşmayacağım ya. Aa, kamp. Durun, tam kovboy olacağım şimdi. Bakın atla giderken hoppala. Aha. Tren durağı karşıda. Kimse var mı orada? Var sanırım. Merhabalar, buralara bir yerlere kurt getirdim. Haberiniz olsun ha. Tıp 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 tıp. Bana ilaç vermen gerek. Merhaba. Artık 2 adet var. Dostum bu benim adım. Atım. Özel giyimler, özel ayakkabı. Merhaba. Neyse dükkanı soymayacağım, ben sivilim. Ama ben şey olmak istiyorum ama ben ama ne ama. Bakayım kaç yıldız. Ya bir yıldız bu ne ya? Şey yapacağım ben, normal sarı olacağım, sarı sarı.
Aha, oradaymış. Tren geçiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz şurada? Trene binmemiz gerekiyor sanırım. Ama ben yetişemeyeceğim. Evet. Ya da dur. Yetişebilirim. Koş. Yetişebilirim. Ya da yetişemezmişim. At gel. Treni yakalamamız gerek. Trene haritadan baktım. Şuradan. Orada tam burada kusalar duruyor. Tam orada tren. Trene yetişmem gerek. Hayır. Köpek avlama. Al işte ya. Tren orada durmuş mu? Tren şurada. Oraya git. Suya girmekte hata yaptım. Bekle geliyorum tren. Atçığım gelemiyor musun? Gelemiyorsun. Buradan sonra böyle devam edelim. Tren beni bekle tren. Tren ne olur tren. Yavaş gidiyor aslında, yakalayabilirim belki. Ne olur ne olmaz, elimize şunu alalım. Tren dur.
Abi girilmiyor. Aa, ne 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 ne. Girilmiyor. Aa, girdim. Beni neden atıyorsun ama? Hem orası haydutlar içinmiş bir de. Benim işim yok orayla. Aa, beni yeniden atacak. Neyse atı çağıralım. Açık. Treninden para çalınıyormuş, onu da öğrenmiş oldum. Ne oldu aga? Oo. Canavar mısın? Nesin lan sen? Hiç haydut yaptı. Ah! Lag. Doğrudur ya. Bu da işini biliyor. İyileştirildi. Buraya gelelim bakalım. Banka falan mı söylüyor? Ne oluyor? Hemen şunu aldım geldim bak. Yo, banka falan söylemiyor. Doktor. Selamun aleyküm doktor. Yanlış attım. Birinci. Bir iki, ikinci okçu seçersem. Dirim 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 dirim. Dirim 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 dirim. Güzelmiş. Artık hepsi her yer dolu. Merhaba merhaba merhaba. Sen bir şey satıyor musun? Yok. Tabanca. İkinciden.
Tamamdır. Atımı çağırıyorum. Ne oldu? Neden otur? Oy. Güzel bir ışınlanmaydı at. Haritadan gördüm ışınlandığını. İfşalandın. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hepinize kendinize iyi bakın. Bay bay.